Karı nasıl bakıyor bana? Hem yolu kapatmış. Yanlışlıkla çarptım pardon diyorum, böyle bakıyor.
Milleti ezdin mi aşkım?
Ben mi ezdim? Ona bakar mısın kocaman?
Ne aldın?
Şey ya, böyle evde giymek için çok güzel atlet vardı. 5 lira. Penye böyle pamuk.
Sireçe de atlet. Sarı.
Aynı.
Sarı. Bu mu? Yolluk mu bu ne? Halı.
Halı bu, halı çok beğendim.
Bizim salondaki halıdan mı?
Evet.
Kalın.
Bunları ince yapıyorlar artık.
Şu yolluklar güzel ya.
Bize lazım araya.
Araya bizim böyle uzun yolluk mu lazım aşkım yoksa?
Hayır. Hayır.
İki parça. Köpeğe bak.
Bak aşkım. Baklava olan var ya.
Evet. Güzel yolluklar var. Biz buradan girmiyorduk değil mi normalde?
Burası çarşamba pazarı farklı oluyor da.
Hayır hayır, giriş olarak.
Onlar kadın satıyor. Ben alabilir miyim? Evet arkadaşım. Ama bak aşkım. Güzel değil mi?
Güzel. Üstüne tut bakayım.
Ama şey kumaşı.
Şey mi, naylon mu?
Hı hı. Laylondan.
Saçları da diyor ne kadar kibar, naylon.
Pazar pazarında böyle gezemezsin.
Böyle derken ben yanlış yerden girdik diye diyorum ya.
Yok hayır. Ben de onu diyorum. Onun şekli değişik oluyor da.
Farklı mı?
Tabii.
Ha.
Ben şeyden bahsediyorum şu an. Kalabalıktan.
Terlikler. Bunlar niye hemen toplanıyor?
Çok güzel ayakkabılar var ya.
Toplanıyorlar baksana hemen.
Ha.
Hı?
45 lira yazıyor.
3 tane çoraba 20 lira dedi. Çakma çoraba.
Yani bana çok fiyat çekiyorlar yani. Pazarlık etmem gerekiyor benim aşkım.
Ama etmiyorsun.
Edemiyorum ya ben pazarlık ya.
Ben de.
Hiç sevmem biliyor musun pazarlık etmeyi. Millet çingene pazarlığı ediyor.
Bizim nişanımız olacağı zaman biz bu pazara gelmiştik babaannemle. Babaannem şey yapıyordu. Bunun nişanı var diye her şeyi yarı fiyatına getirtti kadın.
Aa, indirim istiyor değil mi?
Gerçekten.
Ne güzel. İşte böyle bizim Gökhan öyle ya.
Yok.
Gökhan güzel pazarlık eder yani.
Gökhan amcasının oğlu.
Amcaoğlu. Emmi oğlu, emmi.
O daha farklı. Ama biraz ağır.
Makasa bakabilir miyim?
Abi beklerim.
Ne kadar baba?
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi ne sıktım lan ben ya?
Çok güzelmiş o ya.
Ha boş sıktım değil mi? Abi normalde 60. Ben sana akşam pazarı 50'den sayarım.
Bu?
Yormam seni. Bunu da aynı yaparım abi. Normal sık. Bak Lacoste. Hugo Boss. Abi şöyle. Ha. Şansına bir tane kalmış abi.
Hangisi?
Bu Armani'nin. Gel abi.
Gelmedi.
Gel. Bu da Armani'nin en son çıkan parfümü. Emporio Armani. Bak o da şekli gibisin.
Ben şimdi bir tur atacağım. Bir tur atacağım.
Ha?
Seramik bıçak yok mu? Metal bunlar aşkım.
Yok aşkım.
Şu güzel duruyor.
Bu.
Ha.
Mutfağı.
Ha. Araya araya.
Hangi ara?
Hole. Bunlar. Uzun. Bu hole küçük mü bize?
Aşkım bu kadar.
İki tane.
Bebeğim bizim holümüz kocaman düdük gibi ortada kalır.
Sen çok istemiyorsun ya her yer havuz.
İyi de bu ne kadar? Bu tam
Bunları makineye atıp yıkayabilirsiniz.
Ne bileyim aşkım.
olmaz.
Bak orada şunlar var, bunlar 120.
Aşkım bak askılara. Arıyorsun giyecek bir şey. Nasıl görünüyor?
Çok çirkin.
Küçük askılı yani bu. Takıma bak aşkım. Ayakkabılara bak aşkım.
Tut aşkım.
Buradayım. Yakası açık onun biraz aşk. Şu nasıl? Beyaz.
Kısa kollu.
Ha. Sezon bitti, bu bikini mayolar falan hep indirimde hepsi.
Hadi gidelim.
Diyorum sezon bitti ya, bikiniler hep indirimde, mayolar, bikiniler. Dökmüşler hep.
Gayet de güzel oluyor pazar.
Takımlara bak. Şuna bak aşkım. Siyah bunlar.
Baksana 4 metrekare 150'ye satıyorlar.
Ama çok kötü aşkım bunlar. Tüy topluyor ya.
Evet.
Ben anlıyorum artık, biliyor musun aşkım?
100 liraymış bu da.
Ha. O şeyler çok güzeldi. Öbür alıcıdaki yolluklar var ya. Tüllere bak aşkım.
Çok güzelmiş değil mi? Çok.
Bizim salona bir tane güzel lazım ya. Baksana. Bir annem bunlardan seriyordu aşkım odaya. Bizi kedi işiyordu hemen üstüne. Kalıp mı?
Oynuyor bebekler onunla. Aa, bak keçilere. Aşkım. Çok güzel. Sen nasıl keçisin? <laughs> Ama çok ince. Ben çok ince fincan sevmiyorum. El yakıyor.
Saldırmışlar aşkım buraya. Burada bir şey var.
Şey biraz
Burada bir birikme var. Ne birikmesi bu?
kapalı kıyafetim.
Çekirdek kabuğu atıyorsun ya, karıncalar geliyor.
Evet.
12,5 o. Designer buzdolabı için.
Uygun AVM'ye bakacağım.
<laughs> Sen de var ya aşkım. Pazarcılar da kazansın biraz.
Alayım mı bunu?
Hı? Sen bilirsin.
Şöyle alıyorsun.
Gri eşofman.
Değil mi babacığım ya? Günaydın.
İndirmişsiniz olsun. Gene geldik, gene hiçbir şey alamadan gidiyoruz.
Bir şey bulamıyoruz ya.
Çorap var mesela. Adidas'ın, Nike'ın falan hep nakışları hep böyle hatalı. Adam Adidas'ın nakışını yapmış, hatalı hep aşkım. Ya ilmik kaçırmış ya ip kaçmış.
Evet.
Baktım 40 tane çorap inceledim, 2-3 tane şey bulabildim böyle hatasız.
Yani taytlar 50 lira falan, çok güzel değil. Bilmiyorum, çok beğenmedim.
Yani pazar malı dandik oluyor. Ona göre fiyat koyman lazım senin yani.
Çok pahalı.
Yani hem kötü malın kötü hem de çok para istiyorsun.
Ben şey aldım işte evde giymek için böyle aslında birkaç penye falan vardı. 5 liraydı. Çok ucuzdu. Bir de çok güzeldi kumaşı. Sanırım şey onlar. Ne derler?
Bilmiyorum ne derler.
Artık ürünlere bir şey diyorlar ya.
İhraç mı ne?
Heh, fazlası diyorlar. Öyle bir şey galiba.
Şey aşkım. İnternette buradan şimdi parfüm şey yaptım. Baktım çakma parfümlere. Ben şimdi bildiğim için işi, çakma parfümler çok uçtuğunu bildiğim için adama dedim ki sık dedim böyle birkaç tane. Bir tur atacağım dedim. Kalan olursa gelip alırım. Kalmayacağını biliyorum yani.
Kalmadı.
Gerçekten kalmadı yani koku.
Kokluyorsun böyle burnunu sokuyorsun, koku geliyor.
Ha, burnunu sokman lazım.
Spordan dolayı çok acıyor.
Bir de internetten sordum bir gün çakma parfüm. Givenchy'nin P var benim mesela eski kullandığım bir parfüm. Orijinal alıyorduk eskiden de. Şimdi orijinal alamıyoruz dolar yüzünden yani. Ben hayatımda açık parfüm kullandığımı bilmem yani. Mecburen açık 3 tane açık parfüm var evde inanın. Bir onu deniyorum bir öbürünü ya diyorum hangisini sıksam. O kadar kötü ki. Niye durdun aşkım?
Aşkım uzun konuşması gibi yapıyorum. Çok komik.
Çok aşkım gürültü var ya.
Kendini öyle yapsana aşkım. Öyle yapsana, editlesene. Siyasetçi gibi böyle.
Ay bağırdığımın farkındayım ama çok gürültü var ya sesimi almaz diye. Muhabbetim boşa gidecek yoksa. Instagram'dan sordum bir tane çakmacı var meşhur. Çakma parfümcü. Ne kadar dedim Givenchy'nin P? 230 lira demez mi? Boyner'de 310 lira mı ne? Çakmasını 230 lira istiyor. Ya dedim ki Boyner'den orijinalini alırım dedim. Diyor ki orijinalini nasıl alıyorsun ya diyor. Fiyatından haberi yok yani malın. Ve çakma parfüm satıyor bu adam ya. Şu adama para vere.
Kurtarın beni dedim, görmediniz. Engelli kaldım. Tek başıma ayaklarımın üstünde durmaya çalıştım. İş bulmaya çalıştım. Beni ayak